Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Birçok kişi benim kanalımı takip etmesinin sebebi öğreticiliğin seviyesinin genellikle yüksek olmasından kaynaklı. Ben de bugün size aslında teorik ama size çok faydası olacak bir içerik sunmak istiyorum. Bazen böyle Discord'a falan giriyorum, insanlarla sohbet ederken böyle bir yayın açıyorlar falan, maçlarını gösteriyorlar. Abi bakar mısın nasıl işte hata yapıyor muyum falan. Biz de böyle kendi aramızda sohbet ederken bakıyorum oyuncu ayarlarınız çok kötü arkadaşlar. Yani çoğunuz en azından böyle ve uyarıyorum da her denk geldiğimde. Yanlış ayarlarla oyun oynarsanız kendinizi geliştirme sürecinizi uzatırsınız. Bu bölümde de buna değineceğim. Yani böyle bir 10-15 dakika kadar sizlere oyun içerisinde ayarların önemini anlatacağım ve neyi ne şekilde kullanabileceğinizi ve böyle kullanırsanız daha faydalı olabileceğini anlatmaya çalışacağım. Genel olarak insanların kullandığı bireysel ayarlar beni ilgilendirmiyor. Ben direkt oyunu etkileyen ayarlardan bahsediyorum. Örneğin senin mouse'unun hızı beni ilgilendirmez. Ne kadar hızlı olursa tabii ki refleks hızın o kadar iyi olur ama hani burada genel olarak sen mesela biraz daha yavaş kullanıp hakimiyet sağlamak istiyorsan oyun erken safhalarında bunu yapabilirsin ama kendini geliştirdikçe bunu hızlandırmanı tavsiye ederim. Bu yine senin kendi ayarındır, ekranın ışığıdır falan, tamamen size ait. Ancak ben bugün sizin oyununuzu etki edecek ayarlarla başlayacağım. Hemen kısa yol tuşları kısmıyla başlayalım. Öncelikle bütün yetenekleri otomatik kullanmanızı tavsiye ederim. Normal kullandığınız zaman şöyle bir şey doğuyor. Bakın ben burada hemen böyle bir kendime bir level vereyim. Bütün skill'lerimi açayım hani sizlere rahat rahat gösterebilmek açısından. Şimdi benim mesela Singed'de burada örnek çok doğru olmaz ama Q bastığınız zaman direkt açılıyor. On off. Ama mesela karşına bir rakip olduğu zaman E'yi bastığımda benim adıma gidip E üzeri klik atmam gerekiyor. Bu bayağı bir yavaş bir hareket. Daha önemlisi, düşünün fight'ın ortasındasınız. Çok panik bir ortam. Sen adama doğru koşuyorsun. Ghost R ile böyle yardırıyorsun adama. Adama E ile tuttun bastın. Bununla ilgili sıkıntı yok. Ama adam velev ki kaçıyor. W atman lazım. W tuttum da seçtim de bastım da uzun. Çok uzun arkadaşlar. Oyunlar özellikle team fight'larda veya hani LoL dediğimiz şey bazen bir tane click'inizle oyunu kaybedebilir veya kazanabilirsiniz. O kadar önemlidir. Öyle noktalara gelir. O yüzden de buradan W açtım bastım falan çok geç. Muhakkak buradan full otomatik oynamanızı tavsiye ederim. Direkt basın geçin. Yeni oyuncular hani belki oyunu öğrenmek, skill'lerin menzilini anlayabilmek için tavsiye edebilirim ancak zaten ben mesela Singed'in artık hani o kadar uzun süre oynuyorum ki ben Singed'in yeteneklerini biliyorum. Hani ne kadar uzakta atabileceğini ve hangi adama attığımda yetişebileceğimi artık biliyorum, ezberledim. O yüzden sizin de oynadığınız karakterlerde böyle oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Hele ki anlık olarak basmanız gereken, yine Singed'in W'su biraz ekstrem kalıyor. Hani o kadar da mükemmel hızlatmanıza gerek yok. Ancak Kayn oynuyorsun, öne doğru Q atman gerekiyor ve W basman gerekiyor aynı anda. Şimdi WQ yapamadıktan sonra sen o Kayn'le kombonun ne anlamı var? Yok. W bastım, klik attım, Q bastım, klik. O işler uzun arkadaşlar. O yüzden otomatik oynat sistemini kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Bence oyun içi en önemli ayarlardan birisi. Hemen aşağı doğru inelim. Şurada bir ayar var arkadaşlar. Bunu kesinlikle kapatın. Bak samimi söylüyorum, kapatın bunu. Otomatik kullan seçeneğini göstergeyle otomatik kullan seçeneğini değiştir diyor. Mevzusu ne? Bakın açtınız. Az önce ben W atıyordum ya, bakın şimdi bak. Bak. Bir imleç açıldı, görüyor musun? Bak otomatik atmıyor şu an. Bak. Ben bak burada başlatıyorum. Buraya götürüyorum oku. Yeri değişiyor bak. Görüyor musun?
Bu kesinlikle sizi geri düşürür oyunda. Çünkü sen adamı seçersin. Adam kıpırdadığında geç attığı için, yani delaylı attığı için oyunda seni geri düşürür. Ha, oyunu öğrenmeye çalışan arkadaşlarımıza yine ben bunu tavsiye ederim. Bunu kullanabilirler. En azından menzili böyle bir ufak açılıyor adam. Ha bak diyor, bunun range'i bu. Şuraya atabiliyorum mesela diyor. Bunu keşfediyor. Ancak siz böyle artık gold'a, plata falan gelmişsiniz. Belli bir seviyeye ulaşmışsınız. Oyundaki birçok temel mantığı çözmüşsünüz. O noktada size zarar verir. Çünkü sen bunu geç atıyorsun şu anda. Bayağı geç atıyorsun hem de. O yüzden bu ayar birçok işte açık. Bunu kapatın arkadaşlar. Yani ben tavsiye etmem. Birçok kişinin de kullanmadığını biliyorum. Çünkü önemli, yani anlık tepki vermek bu oyunda çok önemli. Az önce nedenini izah ettik. Şimdi gelelim tuşlara. Buradaki atadığınız tuşlar tamamen sizlere ait. Ancak burada bir iki tane ayar var ki çok çok önemli. Şu arkadaşlar, şampiyonu hedef al. Sadece şampiyonları hedef al. İstersen bunu başka bir tuşa atayabilirsin ama şu anda benim tab tuşunun üstündeki ET tuşunun altındaki tuş var ya, orada. Bu sizin basılı tuttuğunuz zaman şampiyonları hedeflemenizi sağlar. Onun dışında bir şey hedefleyemezsiniz. Mesela minyonlara böyle boşa atıyor. Bak kuleye gideyim, bak kuleye vuramıyorum, görüyor musunuz? Ama bak bırakayım bunu, bak kule seçiliyor. Bastığım zaman seçemiyorum. Bunu aç kapa ayarı yapabiliyor. Az sonra onu da anlatacağım. Bir, bu çok önemli. Bunu herhangi bir elinizin altındaki tuşa atayın veya bu tuş okeyse bunu kullanmaya devam edin. İkinci ayarsa hızlı görüş arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim sizlere. Benim mesela burada bakın. Şurada hemen iletişim bölümünün alt kısmında hızlı rakip görüşü sinyali diyor. Ben bunu T'de kullanıyorum. Sebebi ne? Zaten bu sırayı çok kullanıyorum. Hani Q, W, E, R elimizde. T'de yakına tık diye mesela totem geldiği gibi basıyorum. Ki benim videolarımı izleyenler olacaktır. Ben totemi gördüğüm gibi herkes önce basarım. O 5 gold hem önemli hem de rakibin totemini gösteriyorsun. Daha önemli bir şey, işlevsel. O yüzden bunu mesela elinizin altına alın. Hızlı bir şekilde tık diye basın veya ping atın buna. Yani G ile de basabiliyorsunuz. Ama hani ben biraz hızlı olsun istiyorum. Tek tuşla orayı seçmek istiyorum. Bu yüzden böyle bir ayar yaptım kendime. Tamamen bana ait. Yine gerisi sizlere kalmış. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Bunun dışında bir diğer ayar yine burada hani atak kısmında oyuncu hareketlerini bulabilirsiniz. A veya X yeteneği. Arkadaşlar bunlar sizin karakterinizin range'ini gösterir. Şimdi Singed yine uygun bir örnek değil ancak range bir karakter oynadığınızda şöyle bir çember açılıyor. Diyor ki bak kardeşim sen bu alandan vurabilirsin. O yüzden de bu yeteneği açıp böyle genelde izleyin profesyonel oyunculara sürekli şöyle bir çember açılır. Bu X veya A'dadır. Ben genelde A'da kullanırım. X'te kullananlar da var. Seçer basar, seçer basar ve siz bastığınız yerin en yakındaki hedefe vurur. Örneğin siz şöyle iki tane kukla düşünün. Siz buradasınız, en yakın kukla bu. Normalde buna vurur değil mi? Sen şuraya seçip şuraya tıkladığında bak nereye gidiyor gördün mü? Bu range olsaydı yürümezdi, direkt vururdu, onu da söyleyeyim. Hani sizin seçtiğiniz yere en yakın kişi. Örnek veriyorum, bir fight var. Sen şu anda mesela Lucian'ın üzerine yürüyorsun. Burada vurmaya çalışacaksın. Ama önünde tank var. Şuraya bastığında Lucian'a vurur. Şöyle basacaksın. Böyle. Bak ben buradaki hedefliyorum. En yakında Lucian var. Ona vur diyor karakter aslında. Mantık budur. Yoksa sen klik atmaya çalışırsan falan misclick'te sıkıntı yaşarsın. Bu genelde güzel bir yöntemdir. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bu bölümde öyle daha farklı bir ayar yok. Genel olarak otomatik kullanmanızı tavsiye ederim. Gelelim görüntü ayarlarına. Burası sizin birazcık da bilgisayarınızın performansına bağlı olduğu için çok karışmak istemiyorum. Ancak burayı tam ekranda veya çerçeve siz nasıl kullanıyorsanız, nasıl rahatınıza geliyorsa, ben mesela tam ekran kullanıyorum. Kimi e-sporcular bunu arkadaşlar böyle kullanıyor. Pencereli. Böyle seviyor adamlar. Şimdi ne diyeceksin bu adama? Adam bildiğin böyle oynuyor. Ben oynayamam mesela hayatta. Herkesin kendi tercihi. Renk falan tamamen sizin tercihiniz ama renk körü modunu açmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu mod açıkken Bakın şu an kapattım arkadaşlar. Q'm böyle gözüküyor bak. Görmesi biraz zor fark ettiyseniz. Böyle biraz daha hani mavimsi. Özellikle normal Singed oynuyorsanız hiç gözükmüyor. Ancak burada renk körü açtığınız zaman bir anda o renk arkadaşlar böyle farklı bir renge bürünüyor. Bu kostümden dolayı böyle gözükmüyor arkadaşlar. Dediğim gibi normalde normal Singed olduğunda yeşil ve sarı renkler arasında gidip geliyor. Renk körü modu açıp kapattığınızda. Sarıyken daha belirgin olduğu için ben öyle tercih ediyorum. Tavsiye ederim. Yine buradaki ayarlar sizin bilgisayarınıza bağlıdır. Buradaki FPS hızı kesinlikle ve kesinlikle ekranınızın hızına bağlı. Buradaki ben kafanıza göre sonsuz falan yapmanızı tavsiye etmem. Benim mesela 144 FPS. Ben de ona göre ayarlıyorum. Buradaki renk düzeyi falan tamamen parlaklık yani size bağlı. Nasıl kullanmak istiyorsanız yine. Geçtim. Ben buradaki ses ayarlarını çok önemsiyorum. Sizlere de önemsemenizi tavsiye ederim. Adamlar açmış abi. Böyle müzik sesi sonda, anlatıcı sonda, hepsi sonda, tamam mı böyle? Abi o kadar gürültülü bir ortam ki. Oyuna odaklanamıyorum. Odaklanamıyorum oyuna çünkü çok yüksek. Baksana şu sese Allah aşkına bak. Şu sesle ben nasıl oyun oynayacağım? Ana sesi kısıyorum abi öncelikle. 10, 15, 20 bu civarlara. Müzik sesi kesinlikle minimumlarda. Konuşma sesi yüksektir. Severim karakterlerin konuşma seslerini. Anlatıcı sesi yine buralarda. Ses efektleri burada. Ping'in sesi 50'de. Sadece ping'i duyarım. Onun dışında bir şey duymam. Odağım benim çünkü ping'tedir. Ve rakibin hani kendi konuşmaları hoşuma gittiği için karakterimin konuşmalarıdır. Bu kadar. Onun dışında başka bir şeye odaklanmamalısınız. Bu müzik sesi sizin kafanızı dolduruyor. Odaklanmanızı engelliyor. En azından benim açımdan böyle. Sizlere de bunların genel olarak kısık kullanmanızı tavsiye ederim. Ha yok ben müzik sessiz oynayamıyorum diyenler varsa, odaklanmasını sağlıyorsa herkesin kendi tarzı diyebilirim. Ama genelde ses dikkat dağıtan bir şeydir. O yüzden bence önemli ayar. Gelelim arayüze, bence birçok önemli ayarın bulunduğu nokta. Oyundaki arkadaşlar gördüğünüz her şeyin boyutu. Şimdi bazen giriyorum yine arkadaşların yayınlarına, bak böyle bir kullanıcı paneli var abi. Oğlum bu ne? Yani şuna ihtiyacın yok. Senin burada gördüğün tek şey bekleme süresi. Bu kadar. Bak alt kısımda senin bakacağın tek şey bekleme süresi. Senin panelinin bu kadar büyük olmasını adamın canını... Ne yapacağım bu kadar büyük? Geldin kardeşim bunu sıfıra çektin. Hadi en fazla şuralara falan çek yani en azından küçült ama. Minimum küçült. Çünkü sen Q'nun bekleme süresi yok. W'yu görüyorsan, E'nin bekleme süresini görüyorsan yetiyor zaten. Bu kadar. Kullandığı yeteneklerin bekleme süresi. Bu kullanıcı panelini minimum tutmaya çalışın. Ekranı daha büyük görürsünüz. Size büyük avantaj sağlar. Adam zaten ufacık ekranda oynuyor. Bir de açmış ayarı sonuna kadar. Ekranda bir de karakter gözüküyor. Böyle bak, böyle oynuyor. Böyle olmaz arkadaşlar. Ayarlarınızı ona göre yapmalısınız. O yüzden buradaki kullanıcı paneli ayarı ben genelde sıfırda kullanırım. Size de bunu tavsiye ediyorum. İmleç boyutu tamamen size kalmış. Çok küçük kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü hani tıklarken bana sorun yaşatıyor genelde. O yüzden şöyle biraz daha büyük, hani nerede olduğunu imlecin görmek isterim oyun içerisinde. Sizler istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dükkan boyutu çok önemli. Onu buradan da ayarlayabiliyorsunuz. İlla şeye gerek yok. Hani gidip buradan ayarlamanıza gerek yok dükkan boyutunu. Ben genelde şöyle ortalama, hani tam böyle ortasına denk gelecek şey şu şekilde kullanırım. Bu civarda. Ve burayı pinlerim. Bakın bu çok önemli. Buradaki en büyük ayarlardan birisi şu pinler sol üstte bakın. Tıkladığınız zaman kaldırılıyor. Böyle kullanıyorlar birçok kişi. Burada arkadaşlar gelin şunları pinleyin.
Çünkü bunlar hızlı alışveriş. Sen bunları pinlediğinde tık mesela aldım, tık tık çıktım. Ben geldim base'e. Ne lazım? Bunu mu aldım? Çizmemi aldım mesela. Yanda mesela burada çıkmıyor diyelim. Bu çizme. Tık buradan aldım çıktım. Bak. Buradan tık bunu seçtim çıktım. 40 saat yazayım, arayayım, burada bulmaya gerek yok. Sağ sol tarafta hızlı mağaza var. Bunlar tikli olmadığında geliyorsun, açılıyor, sonra tikliyorsun. Hiç gerek yok. Direkt pinle buraya, sürekli açık kalsın. Hani seni yormuyor çünkü oyunu da etkilemiyor bu durum. Direkt pinle geç. Ayrıca boyutu için dediğim gibi şuradan böyle ufak tefek ayarlar yapabilirsiniz. Eşya setleri ben çok genelde kullanmıyorum. Bir tek Singed'de vardır. O da çok eski bir ayar. Bu yaptığım, onu net söyleyeyim size. Belki bunlar hani 2 sezon önce falan yapmışımdır. Mesela itemleri fark ettiyseniz hiçbir yeni item yok yani. Bunu ben koymadım buraya. Kim koydu bilmiyorum. Hani ihtişamlı olarak buraya gelmiş. 15-19 CS proxy dediğimiz bir şey vardı mesela, o zamandan kalan bir ayar dikkat ettiyseniz. Borçunu falan nerf yedi yani ondan çok daha önce. Neyse oyalanmayalım, geçelim diğer ayarlara. Sohbet penceresi boyutu. Ben genelde bunu böyle kullanırım. Net söylüyorum. Ama içerik üreticisi olduğum için ve insanlar chatte konuşulanları görmek istediği için bu ayarı kullanıyorum. Sizlere kesinlikle chat'i kapatmanızı tavsiye ederim. Kapat abi, yemin ederim, al böyle kullan. Böylelikle ne yazdıklarını görebiliyorsun. Ne adamlara cevap verebiliyorsun. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Ben özellikle plat elolarda falan oynadığımda bu ayarı yaptım. Uzunca bir süre beni elmas çıkarttı. Net söylüyorum. Size tavsiye ederim. O zaman zümrüt yoktu çünkü. Mini harita boyutunu şöyle kullananlar var. Arkadaşlar mini harita oyundaki en önemli şey. Kesinlikle 50'den aşağı kullanmayın. Ayarı buraya 50'ye sabitleyin kafanızda. 50'nin altında olamaz. Ama çok büyük de olmasın. Bu çok dikkat dağıtıcı bence. Yine de abi size hani fayda sağlıyorsa kullanabilirsiniz. Ama benim dikkatimi dağıtır. Ben genelde 50'de optimaldir benim için. Hani şurada zaten her şeyi görebiliyorum, inceleyebiliyorum. Tamamen size kalmış. Ama bunun altına indirmeyin. Üstüne çıkartın, altına indirmeyin. Hedef boyutları bu hani şey, siz şuraya girdiğiniz zaman işte bu çıkıyor ya. Onun boyutu. Hani küçültebiliyorsun, büyütebiliyorsun. Benim için çok önemlidir, o yüzden şey yapmıyorum. Ölüm özeti boyutu yine oyunu etkileyen bir şey değil. Antrenman modu geç. Bu kısımda yine önemli ayarlar var. Burada mesela sihirdar adı yerine ben şampiyon adı kullanırım genelde. Bu bazen insanlar nickleri gizlemek için işte düşük elo'da oynuyorum bu belli olmasın diye yapıyorlar ama benim zaten öyle bir derdim yok, telaşım yok. Çünkü öğretici çekiyorum. Hangi elo'da olduğumun önemi yok. Ne yaptığımın önemi var. Bunu hep söylüyoruz. Ben arkadaşlar yeni kostümlerde, ki bunu eski oyuncular gerçekten hak veriyor bana. Siz de eminim hak vereceksinizdir. Yeni kostümlerin hangi çar olduğunu anlamıyorum abi. Anlamıyorum. Çok saçma çarlar yapıyorlar. Çok saçma kostümler yapıyorlar. Vayne vardı geçen gün karşımda, ben anlamadım. Lux zannettim Vayne'i. Öyle sarı sarı yanıyor çünkü. O ne oğlum öyle? O yüzden ben genelde böyle nickleri kullanıyorum. Sizlere tavsiye ederim. Karakterin hangisi olduğunu anlaşılıyor en azından bu şekilde. Bilginiz olsun. Aşağı inelim. Bildirimler önemli. Bu hasar halinde ekranın parlaması bence kritik. Bazen mesela şöyle bota bakıyorsunuz olay var mı falan diye. Bir bakıyorsun adam sana vuruyor mesela. Ekran parlıyor, hissediyorsun ne olduğunu. Orada önemli nokta. Ben eski imleç oynarım. Yeni imleç beni sarmıyor. Eski bir oyuncuyum ve eski imleci çok uzun süre oynadım, alıştım. Umarım kaldırmazlar bu ayarı. Çünkü ben bununla çok alışığım oynamaya. Sizlere de hangisinde rahatlıyorsanız onu da oynamanızı tavsiye ederim. Bu ayar tamamen kişiseldir. İpuçlarını kesinlikle açın. Bu şu demek, kapattığınız zaman bak geldim buraya, bir açıklama yok. Shift'e basman gerekiyor. Görüyor musun? Bekleme süresinin her level'da kaç olduğunu, İlave yeteneklerin kaç olduğunu falan gösteriyor. Bu hangi yeteneği fulllemeniz gerektiğini size rahatça gösteriyor. Shift'e basmadan direkt detaylı görebiliyorsunuz. Bence çok önemli bir ayar. Sizlere tavsiye ederim. Buradan geldik. Yeteneklerin bedellerini göster. Bence en önemli ayarlardan birisi. Kapattığınız zaman tık. Ulti kaç mana yiyor? Bilmiyorsun. En kaç mana yiyor bilmiyorsun. Tak açtın. 100 manan var üzerinde. Ya da işte o anda 12 level'sın. Bu kadar fazla mana istemiyor yeteneklerin. Üzerinde 150 mana var. Senin de 120 mana ihtiyacın var. Nasıl hesaplayacaksın? Tak E şu kadar istiyor. W bu kadar istiyor. Tamam ben bu mana yeter bana diyorsun. Tak diye all atıyorsun adama. Ama bunu yapmadığın zaman manan yetmiyor, sıkıntıya düşüyorsun. Mana bedellerini açın. Çok işinize yarayacak. Yeni başlayanlara öneri, yetenek önerilerini göster. Hangi yeteneği geliştireceğini gösteriyor sana. Genel olarak oyuncular bunu geliştirdi. İstersen sen de bunu geliştirebilirsin diyor. Her zaman doğru değildir. Matchup'tan matchup'a, oyundan oyuna değişir. Ancak yeni başlayan bir oyuncunun zaten matchup ve oyun bilgisi çok düşük olduğu için ezber oynaması daha mantıklı diyebiliriz. O yüzden bunu açabilir. Mini harita ayarları yine kişiseldir ama bunları açarsanız iyi olur. Çünkü hani sana işte yön gösteriyor falan. Özellikle yeni oyuncular yine işe yarayabilirler. Tarafsız campleri göster. Bunların hepsi gözükmesi gerektiğini düşünüyorum. Sizler de açın derim. Ve yine sohbet kısmındaki en önemli ayarlardan birisi zaman etiketlerini göster. Bunu kapattığınız zaman örneğin adamın ghost'u bastı. İşaretledin adamın ghost'u. Hangi saniyede işaretledin abi sen? Adamı işaretledin. Rakibin ghost'u. Singed'in ghost'u yok dedin. Pingledin. Hani hangi saniyede bastın ne bileyim ben. Nasıl hesaplayacağım adamın hani 210 saniyeyi. Buradan geldin babacım. Tık bunu açtın. Ki muhakkak açın bu ayarı. Kardeşim adamın ghost'u yok. Flash'ı yok. Ya da işte neyse tutuşturu yok. Bak attığın süre belli. Kullandığı saat belli. Böylelikle rahat rahat hesaplayabilirsin ve ne zaman gelip gelmediğine bakabilirsin. Gelelim diğer ayarlara. Bu çok soruluyor. O yüzden bunu muhakkak göstereceğim. Çatışma metni kısmındaki bütün ayarları açıyorum. Adam mesela diyor ki abi senin üzerine diyor ki aldığın XP'in diyor, yani deneyim puanının diyor şey çıkıyor artı böyle. Hani XP alıyorum o çıkıyor mesela. Bu çok önemlidir. Hangi menzilden XP aldığınızı size öğretecek bir ayardır. Bunu kesinlikle açın arkadaşlar deneyim kısmını. Deneyim ve mana bunlar genelde kapalı olur. Böyledir ayarlarınız. Manayı kesinlikle açın zaten. Çünkü kullandığım manayı da gösteriyor üzerinde. Çıkıyor böyle artı olarak. Deneyimi de gösteriyor. Deneyim bence en önemlisi, mana olmasa da olur. Ama deneyim önemlidir. Şuradan mesela XP alırsınız. Bak şu kısımdaki bir mob şeyden XP alırsınız. Şuradan alamazsınız. Bak bu ayarı sana gösterir. Doğal olarak adam mesela seni zonluyor mu? Zonlasın kardeşim. Buralarda dur XP al. Çalıya gir XP al. Adam farkına varmaz. Sen de ulan XP alıyor muyum acaba diye kendi üzerine bak. Artı puan böyle deneyim çıkıyor. Böylelikle sana faydası olmuş bir ayar olmuş olur. Burada şampiyonların ses bildirimlerini göster. Yeni gelmiş ve eski oyuncuların bilmeyeceği bir ayar olduğu için değinmek istiyorum. Örneğin global ultiniz var. Karthus R'si, Sion ultisi, Briar ultisi gibi. Yarı global ultiler de içinde geçerli bu. Yanda bildirim çıkıyor. Şu anda ultiyi bastı. Rakip veya senin takımın. Fark etmez. Güzel bir ayardır, tavsiye ederim. Açın. Ben bir de burada rakip ifadelerini susturuyorum. Neden? Bunu da tavsiye ederim bu arada. Bu oyununuzu etki edecek bir şeydir bence. Rakip sürekli sana abi şöyle bir ping falan var mesela işte ifade. Şöyle yapıyor adam. Böyle böyle yapıyor falan. Tilt ediyor seni. Tık Gragas oynuyorsun. Bir E'ye kaçırdın. Örnek veriyorum. Tık adama E attın. E kaçtı. Adam böyle yapıyor. Ha aynen kanka güzel skill falan diye. Bu bir nevi chatten şey yazmak gibi. Ha mal Gragas E kaçırdı falan demek gibi bir şeydir. Ve seni tilt eder. Bence kapat. Hatta mümkünse ustalıklar var ya bunları da kapatın. Adam çünkü sürekli geliyor böyle bunu paso spamlıyor karşında. Şimdi seni tilt et bir şey oluyor sende. Ben bu adam parçalamalıyım, ezmeliyim diyorsun ve hırs yapıyorsun.
Hırs yaptığın için oyunu kazanman için gereken yapan hareketleri değil, adamı ezmek için yapman gereken hareketleri yapıyorsun. Oyundan kopuyorsun. Yapma dostum. Kesinlikle sana zarar olan bir şey. Bence bunları kapatın. Şiddetle tavsiye ederim. Ve oyun kısmı. Yine burada da önemli ayarlar var. Az önce bahsettiğim fare hızı. Bence çok önemli. Çünkü sen mesela şöyle bir fare hızını oynayanları görüyorum bazen. Oğlum mouse hareket etmiyor. Nasıl oynuyorsunuz böyle? Skill gelecek, nasıl dodge'layacağım bunu? Bak bak tepki veremiyorum lan. Gitmiyor mouse, gitmiyor. <laughs> Çok kısa. Bunu kesinlikle arkadaşlar ben mesela buralarda 50'de oynarım. Hani hızlı, mouse'un hızlı hareket etmesi çok önemlidir. Bence sizlere de bunu önemsemelisiniz. Çünkü yetenek dodge'lamalarının en büyük olayı budur. Mesela bazen videolarımda öyle dodge'lar atıyorum ki adam sen script misin diyor bana. Hani gerçekten iyi dodge'larım bazı yetenekleri. Özellikle mesela Lux R'sini bana tutturmazsan abi çok zordur. Slow falan yemiş olmam gerekiyor. Mesela Lux R'si şöyle bir düz hatta gelir arkadaşlar. Sağa veya sola tıklayacaksın, bu kadar. Çünkü o animasyon senin yürüme mesafenden botun olmasa bile atmanı imkan sağlıyor. Bu ayarı kullanırsanız hiç sıkıntı yaşamazsınız. Net dodge'larsınız, onu da söyleyeyim. Kamera hızı bu tamamen size kalmış. Yani şu kaydırma hızınızı söylüyor. Buradaki ayarlar fareyle kaydırma ya da klavyeyle kaydırma hızı. Onları kendinize göre ayarlayın. Ben bunu genelde sabit kamerada kullanırım oyun içerisinde. Çünkü bana zaten oyun şeyi sunuyor yani. Bu haritada ben rahat rahat hani önümü falan görebiliyorum. Sadece rakipte başka bir yere bakmam gerektiğinde veya team fight'larda falan bunu açıyorum. Çünkü genelde hani koridorda sizin böyle şuralara falan bakmanıza çok gerek olmuyor. Eğer şurada oynamıyorsam ve rakip ormancı buradan gelmiyorsa böyle sabit kamerada oynamanız faydalıdır. Ben bazen kaçırırım hatta sırf sabit kamera oynadığım için ama böyle alıştım. Ve bu lig çıkmanıza engel değildir arkadaşlar. Ben bu şekilde master'a çıktıysam sen de çıkarsın. Bazen çok takılıyorlar işte sabit kamera mı oynuyorsunuz o falan diye. Oyna kardeşim, dert değil. Sen iyi oynadıktan sonra sabit kamerada oynasan ama böyle açık bırakıp böyle de oynasan değişen bir şey olmuyor. Ben sabit kameradan daha memnunum. Benim için daha derli toplu gözüküyor. O yüzden biraz takıntılı bir adamımdır. Sizler böyle oynamak zorunda değilsiniz veya böyle alıştıysanız böyle de oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İnsanların laflarını çok takmayın arkadaşlar. Çok biliyor herkes. Adam bronzda oynuyor. O sabit kamera. Ya sen önce bir farm kesmeyi öğren. Sabit kamerayı bırak. Sen önce kendini geliştir. Hani senin sence oyundaki tek sıkıntın sabit kamera mı lig atlamak için? Sen farm kesemiyorsun, matchup bilmiyorsun, trade atamıyorsun, koridor kazanamıyorsun. Ya abi sabit kamerada oynamıyorum ben. Ya oynasan ne olur, oynamasan ne olur kardeşim bronzda oynadıktan sonra, anladın mı? O yüzden bu ayarlara çok takılmayın. Önemli olan önce kendinizi geliştirmektir. Şu an bu söylediğim bütün ayarlar için geçerli bu arada. Önce kendinizi geliştirin, sonra bu ayarlara takılın. Ama bu ayarları yaptığınız zaman gelişiminize minik minik mikro katkıları olacaktır. O yüzden tavsiye ediyoruz zaten. Şurada dirildiğinde kameraya getir ayarı var arkadaşlar. Bunu isterseniz açıp kapatabilirsiniz. Ben bazen faydalı bazen faydasız olduğunu düşünüyorum. Örneğin bir yere öldünüz. Doğduğunuz anda TP kullanmak istiyorsunuz. Sizi sıkıntıya düşürüyor. Bunu kapattığın zaman doğduğunda ekran burada mı? Burada kalıyor hala. Direkt tak diye F'ye basıyorsun ya neyse ya da TP'nin neredeyse basıyorsun, ışınlanıyorsun. Ama bu olduğunda şöyle bir şey oluyor. Sen bekliyorsun burada, tamam mı? Spamlayacaksın teleportu, tık diye base'e gidiyor. Bir daha tıklıyorsun, bir daha seçmeye çalışıyorsun falan. Bir tık yoruyor. İsterseniz açın kapatın, duruma göre size kalmış. Ama hani delildiğinde kameraya getir mantığı teleport kullanmadığınız durumlar dışında iyidir. Teleport kullanmanız gerektiğinde böyle bir saçmalık oluyor. Bilginiz olsun. Ve son şu alttaki ayarlar. Az önce bahsettiğim şu şampiyonlar hedef al kısmı bence en önemli ayarlardan birisi. Kesinlikle tıklayın bunu. Bak şöyle değil. Böyle bak şu an basılı tutmam lazım. Bunu seçtiğimde on off oluyor arkadaşlar. Bastım çektim bak. Gördün mü? Sadece bunu seçebiliyorum. Onun dışında kimseyi seçemiyorum. Dive mi atacaksın? Bastın ayara. Minyonlar arasında mı savaşacaksın? Bastım bu ayara. Çiçek gibi ayardır.
Yemin ediyorum size var ya bak oyun oranınızı arttırır. %1 arttırır bu win rate'inizi. Çok önemlidir. Bazen top'tasın kanka. Ben top oyuncusuyum en azından. Şurada minyon birikmiş. Ama sen adamı kesebileceksin biliyorsun. Araya gireceksin. Bir tane minyon auto atak yapıyorsun. Bir tane minyona skill atıyorsun. Bu senin skill atmanı da auto atak atmanı da engelliyor. Çok güzel bir ayardır. Kesinlikle bunu gelin buradan açın. Bence en önemli ayarlardan birisi. Otomatik saldırı tamamen size kalmış. Böyle durduğunda bak şu an mesela buraya geldim. Bak otomatik saldırı yapıyor, gördün mü? S'ye bastığında bunun ayarı kapatılır. Yani otomatik ayardır bu. S ayarı char'ın sabit kalmasını sağlar. Ve bu sürede atak yapmaz. Ama sen bir yere rastgele klik attığında durduğu yerde atak yapmaya başlar. Otomatik saldırı. Kapatırsan yapmaz. Bak geldim bastım. Yapmıyor. Bir nevi S'nin her zaman olmuş versiyonu gibi düşün. Ben genelde otomatik ayarı severim. Çünkü ben görmüyorum mesela bazen. Misklik atıyorum falan. Oyun kendisi tamamlıyor benim eksiğimi. O yüzden otomatik saldırının önemli olduğunu düşünenlerdenim. Karar sizlere kalmış. Şurada bir ayar var. Ben alışık değilim böyle oynamaya. Uzun süredir oynayan bir oyuncu olduğum için olabilir. Yeni oyuncular bence bu ayarı yapsa daha iyi olabilir belki. Yeteneğin hedef konumunun azami menzilini kısıtla diyor. Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Örneğin benim W menzilim şurası ya. Bak buraya doğru atabiliyorum. Ama buradaysa atmıyor. Bak yürümem gerekiyor sonra atıyor. Ama şöyle bir şey var. Bunu kapattığın zaman bak ne oluyor. Kısıtladı. Bak gitmiyor. Görüyor musun? İlla diyor ben menzilden atarım kardeşim. Onun dışında atmam. Ve şöyle bir şey var. Örneğin sen burada mesela şurayı seçtin ya bak yine ucuna atıyor. Burayı seçsen de en ucuna atıyor. Bu Malphite ultisinde olan bir şeydir mesela. Eskiden böyleydi en azından. Şu anda bu ayarla birlikte değişti artık. Malphite ultisi sen neredeysen seçersen seç. Sen buradasın. Top'ı seç, top'ı atar. Öyle söyleyeyim. Mesela şu anki gibi. Burada mesela ben bak top'ı seçiyorum. Bak nereye gidiyor. Gerçi şu an top'ı haritadan seçiyorum da neyse. Şurayı seçiyorum yine de atıyor. Eskiden bu yoktu. Bu ayarı yeni getirdiler. Ben alışık değilim. Böyle char'ın yürümesine alışığım bir miktar. Tık atsın. Elim böyle alışık. Yine sizler kendinize göre bir ayar yapabilirsiniz. Ve son olarak şurada önerilen orman rotasını görüntüle diyor. Yine yeni oyunculara önerdiğim bir şey. Ormancı olduğunuzda size mesela diyor ki şunu birinci al, şunu ikinci al, üçüncü al, dördüncü al falan yazıyor. Yani yazıyor bir harita 1, 2, 3, 4 diye. Sizin gelişiminize katkı sağlayacak bir şeydir. Hangi rotasyonda nereye gitmenizi gerektiğini gösterir. Bazı düşük elo oyuncular abi red alıp gank atıyor. Adam Hecarim oynuyor. Şimdi bro, oyun bilgini geliştirmek istiyorsan öncelikle oynadığın char'ın potansiyelini bilmelisin. Hecarim orman kesen ve scale olmaya çalışan bir karakterdir. Tabii fırsat bulursan gank at, ben gank atma demiyorum. Graves de öyledir mesela. Ama gank potansiyeli bir kısmen düşüktür. Mesela Graves, Hecarim'in. Mükemmel gank potansiyeli yoktur. Koşarak gelir çünkü. Çok hızlı gelmediğin sürece veya adam önde olmadığı sürece Hecarim'le kolay kolay gank atamazsın. Ama Jarvan oynuyorsundur. Bak, adama direkt tek yetenekle CC atabiliyorsun. Knock up. Adam arındır falan da işlemiyor. Jarvan'ın devamlı hasarı var mı? Bir düşün mesela. Genel olarak güçlü karakterleri düşün. Devamlı hasar olan karakterler genelde fightlarda daha güçlüdür. Late game'de çok daha güçlülerdir. Çünkü erken safhada az vururlar, geç oyunda fazla vururlar. Bak bu mantığı düşün kafanda. Jarvan'ın devamlı vuran bir yeteneği var mı? Yok. Bir EQ'su var, W'su zaten kalkan, ultisi de bir alan hapsediyor. Demek ki bu char aslında late'de o kadar güçlü de bir char değil.
Char'ın özelliği ne arkadaşlar? Erken seviyedeki aldığı lead, attığı gankler. Yani sen Jarvan'a sürekli gidip full clear atmaya gerek yok. Sen git gank potansiyeli olan bir yere gank at, sonra camplerini kesmeye devam et. Ama Hecarim sürekli Q çeviren bir yeteneği var mesela, düşünün. Yani karakter bolca hasar çıkartabiliyor. Late game'de de olsun, early game'de de kısmen iyidir. Ama late game'i bu karakterin scale olduktan sonra çok güçlüdür. Jarvan'ın 10 katıdır yani, öyle söyleyeyim. Doğal olarak bu karakterle siz bol bol farm kesmeli ve geri düşmemelisiniz. Gank potansiyeli varsa atmalısınız. O yüzden de bu ayarlar size aslında nerelere gideceğinizi gösterir ve camp kesmenin önemini anlatır. Tabii ki bu dediğim gibi Jarvan'da öyle göstermesi çok önemli değildir. Çünkü Jarvan'a genelde full clear atmazsınız. Hatta 2 level gankleri çok meşhurdur Jarvan'ın. Ama bazı char'larda önemlidir. Bunları diğer videolarımızdaki oyun bilgilerine saklıyorum ve yine kısmen bilgi vermiş oldum. Öğretici bir bilgi oldu ama olabildiğince oyun içi ayarların sizlere önemini anlatmaya çalıştım bu videoda. Ve birazcık kısa ve öz oldu. Ama kendi oyununuzu geliştirmeye katkı sağlayacağını düşünüyorum ve size faydalı olacağını düşünüyorum. Bayağıdır da rehber içeriği çekmiyorduk. Böyle bir tane de rehber içeriği sunmuş olalım. Sırf pratik bilgi seven dostlarımıza ithafen diyelim. Ve hani uzun sürede rehber içeriği muhtemelen yine çekmem ama denk gelirse diğer rehber videolarımızda görüşürüz diyelim. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Çekeceğimiz diğer rehber videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.